Bugün, olasılıklar ve fırsatlarla dolu yeni bir gün. Yaşam, nimetler ve çevremizdeki sevgili insanlar için teşekkür etmek için bir gün. Parlayan güneşin, temiz havanın ve etrafınızdaki doğanın tadını çıkarın. Her gün mutlu olmak ve önemli bir şey yapmak için yeni bir şans olduğunu unutmayın. Sahip olduklarınız için minnettar olun ve hedeflerinize ulaşmak için çok çalışın. Ve her zaman kendinize bakmak için zaman bulmayı unutmayın. Beğendiğiniz şeyler yapın, sevgili insanlarla zaman geçirin ve rahatlamanıza ve dinlenmenize izin verin. Unutmayın, önemlisiniz ve kendinize bakmayı hak ediyorsunuz. Umarım bu video sizin için ilham vericidir ve mesajdan yararlandınız. Eğer beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı unutmayın, bu videoyu sevgili bir insanla bırakın. Birlikte her güne olumlu bir zihin ve zorluklarla yüzleşmek için isteklilikte başlayabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.